Murat, kardeşim bir ilk dans bir şey daha adettendir ha.
Yok abi beni biliyorsun ben beceremem böyle şeyleri. Ha ama sen istiyorsan
Yok abi ben de beceremem. Rezil oluruz biz şimdi.
rezil etmeyin bizi de.
İş başa düştü yine. İyi ben bir konuşma yapacağım müsaade edersen.
Estağfurullah abi söz sende.
Sevgili ailem, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Hoş bulduk Devrem. Kardeşim Murat ve bundan sonra kardeşim olacak Nazar. Bu konuşmayı yapmak için biraz geç kaldım ama kusura bakmayın. Müsaade ederseniz bir şeyler söylemek isterim. Biz anladık ki hayatla sevda kan davalı. Hayat durmadan sevdayı zorluyor. Onu tüketmek için durmadan saldırıyor. Durmadan imtihan ediyor. Ama siz güçlü olun kardeşim. Hayatla mücadele ederken birbirinizden çalmayın. Birbirinizden uzaklaşmayın. Hep yan yana durun. Sakın karşı karşıya gelmeyin. Yatağa da küs girmeyin. Murat kardeşim, karşındaki kadındır. O kadın ki hayatta mümkünü olmayan şeyleri mümkün kılar. Sen ona inan. Sen ona inan ki hayata da kendine de saygın olsun. Laflarınız birbirinizle başlasın. Sevdanızı tüketin. Sonuna kadar harcayın onu ki geride kocaman bir miras kalsın.
Nazar, karşındaki erkektir. Bazen bir çocuk kadar hırçın, bazen de uysaldır. Bazen de inatçıdır. Onun sevdasından şüphe etme. Ona güven. Ona güvenirsen kendine de güvenirsin.
Allah mesut etsin kardeşim. Sizler de tekrardan hoş geldiniz. Dans mı ediyoruz biz?
Müzik çalıyor.
Bu sefer müzik de var.
Ama bizim müziğe ihtiyacımız yok. Mustafa.
Ne?
Ne güzel dans ediyorlar ha.
Ya Mustafa, biz de edelim.
Bak, yok artık. Saçmalama kızım. Tahir'dir ha bu. Onlar eder. Bana gelmez öyle şeyler.
Ya Mustafa lütfen.
Ya kızım ne lütfen ya. Bak de şurada Allah Allah.
Mustafa kalk.
Bağırıyorsun ya.
Kalk haydi.
Eş değiştirebilir miyiz?
Bu çocuk beni gerçekten korkutuyor.
Seni mi beni mi? Tabii paşam, tabii.
Sen anneyle mi dans edeceksin?
Nereye?
Ben bir tuvalete gideyim.